ABD Yabancı Varlıkları Kontrol Ofisi OFAC, 4 yetkilinin Rusya ve İran yaptırımları konusunda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde düzenlediği toplantıda iş dünyası sıkıştırılmak istendi. ABD'li yetkililerin ertesi günde Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu DEİK'i ziyaret ettiği öğrenildi. Vermeyin randevu bu şerefsizlere ya. Vermeyin. Geliyorlar Türkiye'de parmak sallıyorlar böyle. Vermeyin kardeşim. Türkiye'ye gelip onlar parmak sallıyor. Biz de gidelim orada başka parmak gösterelim onlara. Şerefsizce gelip Türkiye'de iş dünyasını tehdit ediyor bunlar ya. 40 trilyon dolar borcu var dünyaya. Çin'e 1 trilyon 200 milyar dolar borçları var. Onu ödemek için Çin'le kapışıyor ve Çin'deki tüm iş insanların hesabına özellikle parasına el koyuyor. Dünyada böyle haydut gibi herkesin, ülkelerin parasına el koyuyor Amerika Birleşik Devletleri. Bir de geliyor Türkiye'de parmak sallıyor. Senin o parmağını kırar, münasip bir yere koyar, seni geri göndeririz. İş dünyasını niye tehdit ediyorsunuz ya? Alçaklık bu. ABD Hazine Bakanlığı'na bağlı yetkililerin Türk iş dünyasının Rusya ile hiçbir iş yapmamasını istemiş. Size ne? Rusya ile hiçbir iş yapılmasını istemiyoruz. Buna rağmen ABD'lerin kurallara net şekilde koymadıklarını vurgulayan iş insanları yereldeki firmalar için herhangi bir bağlayıcı yok. Fakat küresel iş yapan firmaların durumu kötü demişler. Yani zaten bizim ihracatta biliyorsunuz belirli bir hedefimiz var. 150-160 milyar doları geçtik. Bunu da düşürmeye çalışıyorlar işte. İş dünya insanları yurt dışına yapmayacak. Geçiş vermeyiz, onu yapmayız, bunu yapmayız. Tehditler bin para. Geliyorlar bir de Türkiye'de bunu yapıyorlar ya. Böyle bir şey olur mu? Niye izin veriyorsunuz? Sallayın gitsin şerefsizleri.